İstanbul'da yapılan Turkuaz Medya Spor Zirvesi'ne katılan Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak yaptığı konuşmada temiz futbol istiyoruz, temiz spor istiyoruz dedi.
Spor tabii bir ekonomi. Sporun yönetiminde de ekonomik şartlarında önemli değerleri var. Biz fair play istiyoruz. Biz adaletli sporda fair play'in ön plana çıkmasını istiyoruz. Temiz futbol istiyoruz. Temiz spor istiyoruz. O yüzden devlet olarak da bu noktada gerekli önlemleri, çabaları yapmaya çalışıyoruz. Daha fazla yatırım yapacağız. Daha çok yatırım yapacağız. Türkiye'nin dört bir köşesindeki mahallesinden köyüne kadar gençlerimizin spor yapmasını istiyoruz. Başta uyuşturucu ve bağımlılık olmak üzere kötü alışkanlıklardan gençlerimizi uzaklaştırmamız lazım. Bizim en önemli görevlerimizden bir tanesi. Toplum olarak hepimize görev düşüyor. Hepimizin bu taşın altına eli koyması lazım. Gençlerimizin bu kötü alışkanlıklardan uzaklaştırması için sporu etkin bir şekilde kullanmalıyız. Bize gösterilen her arsaya, her yere halı sahası, basketbol sahası, voleybol sahası, güreş salonu, atletizm pisti yapmaya devam ediyoruz. Ve bu gerçekten ülkemizin gelişmesi açısından önemli. Gösterilen okul bahçelerine saha yapıyoruz, salon yapıyoruz ve her tarafa sporun bu birleştirici gücünü yaymaya çalışıyoruz. O yüzden bu çok çok önemli. Bir ikinci konu yine toplumsal olarak sporun tabana yayılması ve bizim toplumsal iyileşmemiz açısından bir derdimiz var. Obezite denen bir çağımızın bir hastalığı var diyelim. Çünkü gençlerimiz artık beslenme alışkanlıklarından tutsun, yaşamın getirdiği kolaylıktan olsun az hareket ediyor. Dolayısıyla daha çok hareket etmemiz gerekiyor. Daha çok hareket etmek için de daha çok spor tesisine, daha çok alana, daha çok ortak alanlara ihtiyacımız var. Bu noktada da ciddi yatırımlar yapılıyor. Millet bahçelerine koyduğumuz, yaptığımız yürüyüş alanları, bisiklet alanları, pek çok tesis var. İşte obeziteyle mücadelede de bu çok çok önemli. Herkesi spora davet ediyoruz. Anne ve babaları çocuklarını, torunlarını spor tesislerine getirmelerini istiyoruz. Ücretsiz buralar. Bu toplumsal bir duyarlılık. Biz bunu önemsiyoruz. Bütün okullarımızda Milli Eğitim Bakanlığı ile beraber sporun yaygınlaştırılması için etkin bir çalışma yapıyoruz. O yüzden gençlerimize inanıyoruz, çocuklarımıza inanıyoruz. Genç nesillere sporu sevdirmeyi, sporun gerçek değerlerini, etik değerlerini anlatmaya çalışıyoruz.